Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun değerli dostlar. iki bin on dokuz yılı İslam İnanç Esasları Akaid ve Kelam M P S T S sorusu bir. İstanbul'da yaşayan Sahaf Ahmet Bey'in eline bir yazma eser geçer ve onu incelediğinde bir kelam eseri olduğunu fark eder. Ancak eserin kim tarafından ve hangi mezhep merkeze alınarak yazıldığını ortaya koyabilecek bir karine bulamaz. Bunu tespit edebilmek için içeriğini gözden geçirmeye karar verir. İnceleme neticesinde eserde marifetullah'ın aklan değil naklan vacip olduğunun savunulduğunu, Allah'ın insanı güç yetiremeyeceği şeyle sorumlu tutulabileceğinin ifade edildiğini, Bakıllani ve Cüveyni gibi isimlere sık sık atıfta bulunulduğunu gözlemler. Buna göre eserin yazarının aşağıdakilerden hangisine mensup olduğu söylenebilir? A. Maturidilik, B. İmamilik, C. Mutezile, D. Eşarilik, E. Zeydilik. Doğru seçenek Eşariliktir. Kardeşlerim, biz bir soruyu çözebilmek için önce o sorunun anahtar kelimelerini bilmemiz ve tespit etmemiz gerekir. Burada anahtar kelimeler nelerdir? Marifetullah nedir? Teklifi mala yutak ne demektir? Bakıllani ve Cüveyni kimdir? Marifetullah, Allah'ı bilmek, Allah'ı tanımak. Teklifi mala yutak ne demektir? Allah'ın insana gücünün üstünde dini sorumluluk yükleyip yüklememem meselesi. Marifetullah ne demektir? Bu konu hakkında mezheplerin görüşleri nelerdir? Teklifi mala yutak nedir? Bu konu hakkında mezheplerin görüşleri nelerdir? Bakıllani ve Cüveyni kimdir? Diyanet İşleri Başkanlığı din görevlileri ve adayları için sorulu cevaplı M P S T S ve D H P T isimli sorulu cevaplı kitapta şu konular yer almaktadır. Marifetullah hakkında Eşarilerin ve Maturidilerin görüşleri nasıldır? Soruda da Marifetullah'a veriyor zaten. Marifetullah nedir demek istiyor. Sen Marifetullah'ı biliyor musun demek istiyor. İkinci seçenekte teklifi mala yutak nedir? Sen bunu biliyor musun? Mezheplere göre bunlar nedir? Açıklayabilir misin demek istiyor Ö S Y M. Bakıllani ve Cüveyni kimdir? Bunlar hangi mezheplerin alimleridir demek istiyor. İşte kardeşlerim, bu kitabımızda Bakıllani ve Cüveyni'nin Eşari alimlerinden olduğu ifade edilmektedir. Teklifi mala yutak, insanın gücü dışında kalan bir şeyin yapılmasını emretmesi. Yani Allah insanın gücünün dışında bir şeyleri emredebilir diyor Eşari. Maturidi ise hayır edemez, böyle bir şey yapamaz diyor, caiz değildir diyor. Marifetullah, Allah'ı bilmek şer'an, dinen caizdir diyor. Maturidi ise caiz değildir diyor. Yani aklan caizdir diyor Maturidi. Örneğin dağ başında bir çoban. Oraya vahiy gelmedi, peygamber gelmedi, dinden, imandan haberi yok. Bu adam Allah'ı nasıl bilecek? Maturidi diyor ki onda akıl vardır, bilmesi gerekir. Eşari diyor ki akıl yetmez, vahiy gelecek, peygamber gelecek, ona Allah'ı anlatacak, o da inanacak diyor. Sekiz setlik Soru Külliyatı isimli kitabımızın içinde İslam İnanç Esasları ve Akaid ve Kelam adlı kitabımızda şu ifadeler yer almaktadır. Marifetullah, teklifi mala yutak, Eşariliğin tarihi gelişimi. Şimdi marifetullah nedir? Allah'ın ancak vahiy yoluyla tanıyabileceği görüşünü savunur Eşarilik. Eşarilerin çoğunluğu Allah'ın ancak vahiy yoluyla tanınabileceği görüşünde. Teklifi mala yutak ne demektir? Allah'ın kulunu gücünün yetemeyeceği dini sorumlulukla mükellef tutulması. Buna Eşariler ne diyor? Mülkinde tek yetkili olan ve sorgulanamaz bir mahiyette bulunan Allah kullarına istediği teklifte bulunabilir. Maturidi ne diyor? Hayır, bulunamaz.
Bakıllani ve Cüveyni kimdir? İşte Eşari alimlerinden olduğu bu kitabımızda anlatılmaktadır. Kardeşlerim, ÖSYM'nin sormuş olduğu soru ile bizim bu kitaptaki konuları bir karşılaştırırsak, Marifetullah'ın ne olduğunu ÖSYM sormuş. Bu kitaba baktığımızda Marifetullah'ı güzel bir şekilde açıklamış. Yine Teklif-i Mala Yutak'ın ne olduğunu burada açılımını vermiş. Bu kitap hem açılımını vermiş hem de kendisini vermiş. Bakıllani ve Cüveyni kimdir demek istemiş. Bakıllani ve Cüveyni'nin Eşari alimlerinden olduğu bu kitapta yazılıdır. Yine sekiz set halinde hazırlanan bu kitaba baktığımızda Marifetullah'tan bahsetmiş, teklifi mala yutak'ın ne olduğu açıklanmış, Bakıllani ve Cüveyni'nin kim olduğu geniş geniş bu şekilde bu kitapta açıklanmıştır. Kısacası kardeşlerim, bu kitaplara çalıştıktan sonra buna benzer ve bunun gibi soruların yapılmaması gibi bir olasılık yoktur.